Özellikle Birecik haşhaş kebabının bir numaralı adresi. Patlıcan kebabı. Urfalıların balcanlı kebap dediği kebaba ben tatlıcanlı kebap ismini verdim. Patlıcan kebabı, kebap ve patlıcanların şişlere bir patlıcan, bir et olarak dört patlıcan, üç et şeklinde saplanıp kömür ateşine pişirilmesiyle yapılan kebap. Önceden kesilip kızartılmış patlıcanların tepsiye dizilip fırına verilmesiyle yapılan versiyonu da evlerde oldukça sık pişen bir yemek. Özellikle Şanlıurfa'nın Birecik bölgesine has lezzetlerden Şanlıurfa'nın da patlıcan kebabı, namı diğer patlıcan balcanlı kebap. Şanlıurfa'da patlıcan kebabı ile iddialı yerlerden birisi. Ciğer kebabı, kuşbaşı, içli köftesi de çok seviliyor. Üstüne billuriye ve şıllık tatlısı da yenilesi. Birecik'te patlıcan kebabının en popüler adresi.